Anadolu topraklarının bağrı yanık, yüzü kavruk olsa da, aklı firar ettiren aşka dair dizelerinden birinde sevdiğine şöyle seslenir Abdurrahim Karakoç: "Unutmak kolay mı deme, unutursun mihribanım." İnsanoğlu gibi birçok imtihana direne direne bugünlere gelen esnaf ve sanatkarlık geleneğinin, unutulmaya başlayan meslek dallarının olduğunun farkında mısınız? Dünya Ahileri Ödülleri, unutulmaya yüz tutmuş meslekler kategorisiyle Anadolu'nun ruh kökünden gelen mukavemetini göstermeye kararlı.
Arapgir ilçesinde tahta çivili ayakkabı imalatıyla uğraşıyorum. 65 yaşındayım. Şimdi her şey makinalaşınca, güçlü yapıştırıcılar çıkınca, fabrikalar çıkınca böyle el yapımı, geleneksel el sanatlarını yapan ustalar kalmadı. Bitti yani. Türkiye'de biz de bir son örneğiz.
Tahta çivileri kösele ve deriyle buluşturarak, tamamen el işçiliğiyle şekillenen ayakkabıları imal eden tek usta kaldı Erol Hakan.
Sarı sen etekten sarsan, sarsan, etek sarı sen etekten sarsan, sarsan, kurban olan beydağının karsan, karsan, kurban olan beydağının karsan, karsan.
Erol Hakan, unutulmaya yüz tutmuş meslekler kategorisiyle Dünya Ahileri Ödülüne layık görüldü. İlerlemiş yaşına rağmen harladığı ateşin içinde demirini şekilden şekile sokan Adıyamanlı bir sıcak demir ustası.
Bizim bu yaptığımız meslek ocaklı sıcak demircilik. Mesleklerin içinde en zor olanı. Bunu her adam yapamaz. Tabii bu arada adım Mustafa Uyan. Bunu da belirteyim. Yaşlandık ha, bugün ben bu mesleği daha ne kadar yapabilirim ki? Ben de yaşlandım. Bu yaştan sonra da mesela diyelim ki bugün 65, 67, 66 yaşlarındayım.
Bilemedin 3 sene 70 yaşına kadar yap. Ondan sonra gücünün çok dışına çıkar. Kolay bir meslek değil. Bir çeliği şekillendirmek için milyonlarca çekiç vurun. Onun için yapmak çok zor. Hani olay bu. Gençler bu mesleklerin hiçbirini boş bırakmasınlar. Gençler bunları yaşatsınlar. Yazık. Bu meslekler ölmesin. Az da olsa yapılsın. Mesela şu bundan yapılmış.
Sıcak demir ustası Mustafa Duyan Dünya Ahileri Ödülleri'nde, unutulmaya yüz tutmuş meslekler kategorisinde ödüle layık görüldü.
Bunlardan bak, bunların ham maddesi.
Anadolu'nun ailesiyiz. Öğreten Türkiye'nin hizmetindeyiz.
İlerlemiş yaşına rağmen üretmeye devam eden Ahmet Alak, yalnızca doğup büyüdüğü Siirt'in değil Türkiye'nin sayılı şal şepik kumaşı terzilerinden.
Biz Pervari Okçular Köyü'nden gelme. Hatta ben buradan doğmuşum. O zaman fazla köylü burada yoktu. Ben de o zaman böyle güzel bir şeydim böyle. Tabii elbiseler mesela belki eski olabilir şeyler için ama böyle güzel böyle şeyin mavi gözlü falan şeyler. Bir gün rahmetli ustanın anası dedi, anama dedi bu çocuğu bir bazen yemek götürsün çarşıya onlara falan filan, dükkanı biraz ileride, burada ileride. Allah rahmet etsin. Şimdi dedi bir gün bana dedi, oğlum gel bizim yanımızda çalış, terzi olursun, efendi olursun, şey edeceksin. Gelirsin benim yanıma, dedim he gelirim. Şimdi ustanın babalık yaptı bana. Beni öğretti bunu, şey etti, besledi. Evinde bazen götürüyor, böyle görüyor, beni orada yatırıyordu. Kalk şey dedim. Bu şarışapı diyorlar, bu da, Kürtçe dalifara diyorlar. Hani geniş parça. Bu şimdi bizim bu taraflara makbuldur. Onlar bunlar pahalı olduğu için eskiden. Zaten eskiden zaten fazla kumaş yoktu. Hepsi bu yeni bu eski pijamalar var ya, kaput ve bu ne Amerikan bezi şey diyor, giyiyordular. Asas tüftü bu hayvanın keçi var ya. Biz de ona Kürtçe'de şür diyoruz. Şimdi o orada da Ankara'da o tüftü şeysi çok var, hepsi beyazdırlar onlar. Hatta şeyleri var. Böyle. Onları getirtiyordu ya, burada da vardı. Mesela hayvanın şeyinden kesiyordular. Kadınlar o şey vardı ya. Sana nasıl diyeyim, tarak şeysi vardı, çalıştırıyordular. Böyle şey diyor, çıkarıyorlar taşıyla. Burada delik ediyor da ya, ben görmüşüm ben şu. Böyle yapıyordu böyle, hepsi aynı çıkarıyor. Tabii ustalar. Eskiden o şaruşarlar diktilerse de yok. Erot'ta diktiriyordular. Desen veriyordular burada.
Şal Şepik Kumaşı terzisi Ahmet Alak, Dünya Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'nin Unutulmaya Yüz Tutmuş Meslekler kategorisinde Dünya Ahileri Ödülüne layık görüldü.